Aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmeli aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmeli aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim.
Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim aman.
Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim.
Sürmelim aman.
Evet başkanım, sizi tanıyalım öncelikle.
Bir saniye. Arkadaşlar.
Selim abi.
Ali Bey. Ali Bey.
Aa karıştı ben dilim. Teşekkür ediyorum. Bu kadar methedildi.
Ne istiyorsun? Şu alandaki polislere çok vereceğim. Nasıl koyayım? Paketi bu.
Sıraya girelim evet arkadaşlar. Şöyle şuradan sıradan başlayalım.
Dolmayı tanıtıyoruz. Sen biraz daha öne çık.
Köyde bize buna gostil derler. Gostil.
Tanıtım bitsin gidelim. 13 6. Bunlar bitmez. Tanıtım devam et.
Yok, oradan devam ediyoruz.
Şey, bir yarım saat falan devam eder. Benim gitmem lazım. Kaç gün?
Katkı maddesi yok. Sadece.
Biz teşekkür ediyoruz. Her zaman. Her zaman yanındayız.
Buyurun gelin, sizi bir davet edelim memlekete.
Teşekkür ederim. Bekliyorum.
Yanına bir insan bir tas yoğurt koyar.
Gelirim.
Değil mi?
Karşı köyde
Karşı köyde ben çağırayım mesela. Bana Ersin.
Efendim, Ulubey fındık çorbası.
Veremiyorum, yasak.
İlk kez yapıldı. Tadı nefis. Tattırabiliriz.
Neresinin ordunun?
Ulubey. Ulubey'in fındık çorbası. Ulubey'e has yapıldı.
Baklava neresi?
Pasta baklavası. İçinde cevizi var, fındığı var ve tahini var.
Tahini var.
Kabadüz Çambaşı dürme turşumuz, lahana turşusu diğer adı.
Lahana turşusu.
Turnalık markası.
O nerenin ilçesi? Ordu.
Ordu Kabadüz ilçesi.
Kabadüz ilçesi.
Çambaşı lahana turşusu.
Lahana turşusu Çambaşı'na özgüdür. Tadı doyulmaz. Herkes yemeye başlamış.
Akşam eve gidecekler arkadaşlar. Bana dertlerim
Evet. Abla kaşık. Kaşık. Kaşık şeyden Yüksel Bey'den verelim. Şu nerede? Çay. Alanlar
Abiciğim çabuk hadi ilerleyin. Tamam.
Tamam, fındık çorbası beyefendi içtin mi? Tamam. Aldınız mı siz? Tatlıda.
Yok sağ olun, ben tatlı rejimindeyim.
Peki tamam, börek yer misin? Tamam Nuray abla.
Sen bırak. Bırak sen.
Burhan Bey buraya gel. Arkadan gel, ben alttan gel. Tamam gel.
Sen ne istiyorsun reis? Dolma ver abi, dolma alamadım. Dur neyse vereceğiz sana. Dolma çok var ya. Ne istiyorsun paşam? Gel bu tarafa gel. Gel. Abi ben keşkek istiyorum.
Tamam yeter.
Elde veremem ki, ben uğraşamam o işi. Sen bu tarafa kendin al.
Hadi orada sıra yok bak bayan.
Lütfen saygısızlık yapmayın.
Biraz ilerleyin ya, alan yürüsün ya. Bak yine geldi.
Ha bunu da alın, bir tane kalmış, alın da.
Gel. Önümüzde bir sürü doğru diyorsun. Hani alamadık ki. Yürümüyorlar ki.
Karadeniz fındığı efendim.
Fındık bitmiş galiba.
Evet, Ordu Dernekler Federasyonu'ndayız. Beraber aynı yönetimdeyiz. Ordulu olmaktan, Ulubeyli olmaktan, Ordu günlerinde eşimizi, dostumuzu, tüm Türkiye vatandaşlarını, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Çıkın çıkın gelin. 16-19 Kasım'da Yenikapı'dayız. Güler yüz bizde, huzur bizde, mutluluk bizde, sevgi bizde, saygı bizde, horon bizde, halay bizde, karşılama bizde.
Sevgi bizde. Karşılama bizde.
Daha ne olsun?
İkramların en iyisi bizde.
En iyisi bizde.
Evet.
Yalnız Ahmet abi, şunu da
Gelmek sizden, karşılamak bizden.
Evet.
söylemek istiyorum.
Evet.
19 Kasım Pazar günü saat 1'de konserim var. Herkesi bekliyorum. Gülay Şenkal türkülerle.
16 Kasım Perşembe günü saat 3'te açılışımız var. Gelin beraber düğünümüzü yapalım.
Sizi tanıyalım Gülay Hanım.
Ordulu Gülay Şenkal, Türk Halk Müziği yorumcusu. Ayrıyetten STK'larda, derneklerde görev alan bir kişiyim.
Evet.
Bugün 16-19 Kasım Yenikapı'da 12.si düzenlenen ve Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlaması nedeniyle sloganımız 100 yılın ordusu diyerek çıktık yola. Bugün haftaya yapacağımız ordu günlerimizin lansmanını yapıyoruz. Üsküdar Meydanı'nda. Dernekler Federasyonumuz, bütün derneklerimiz, başkanlarımız sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra burada da coşkulu bir lansmanımı, tanıtımını yapıyoruz. Bütün herkesi, bütün bizleri izleyen herkesi 16-19 Kasım Yenikapı etkinlik alanına bekliyorum. Ben pazar günü Gülay Şenkal olarak saat 1'de 19 Kasım pazar günü saat 1'de sahnem var. Gülayca türkülere herkesi bekliyorum.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Yenikapı'da Ordu Günleri bu görmüş olduğunuz kalabalık bir lansmanla tanıtılıyor. Az önce de hanımefendi izledik. Hem dernekte hem konser olarak etkinlikte yer alacak. İşte Ordular ikramları burada yapıyorlar. 16-19 Kasım 2023 tarihinde İstanbul Yenikapı'da olacak. Bütün İstanbullular ve Ordulular davetlidir.